Herkese merhaba. Bu bir yoğurt videosudur. Daha önce de birkaç kez yoğurt videosu çekmiştim, paylaşmıştım. Bir kez daha çekmek istedim. Bunu YouTube'a da koymak niyetindeyim. Ee, ben yoğurdu aslında herkesten farklı bir yöntemle yapmıyorum. Ee, aşağı yukarı aynı yöntemleri uyguluyorum. Farklı yaptığım tek şey bu. Süt kaynadıktan sonra on dakika boyunca tahta bir kaşıkla karıştırıp şu şekilde havasını alıyorum. Yani sütün içerisindeki sıvı miktarını azaltıyorum, uçuruyorum. İçindeki oksijenin azalmasını sağlıyorum. Bu havasını alıp uçurma işlemi bana yoğurdumun daha sert oluşu şeklinde geri dönüyor. <laughs> Daha sert, daha taş gibi yoğurtlar yapmak istiyorsanız üşenmeyin ve bu işlemi mutlaka yapın. Farkı göreceksiniz. Evet, sütü kaynattım. Ee, soğumaya bıraktım. Şu an şöyle parmağımla bakıyorum. Evet, parmağım fazla dayanamıyor. <laughs> Oldukça sıcak. Yani ben ılık değil, sıcağa yakın bir kıvamda mayalıyorum. Ee, üzerindeki kaymağı aldım. Şu an kaymak yok. Ee, iki litre sütten yaptığım için şöyle iki yemek kaşığı da yoğurtla mayalayacağım. Şöyle oraya biraz süt alıyorum. Şöyle bir tel yardımıyla sütü ve yoğurdu iyice karıştırıyorum. Evet, iyice karıştırdım. İyice homojen hale geldi. Sütü ve yoğurdu karıştırdım. Şimdi bu karışımı tenceremin içine döküyorum. Fazla değil, şöyle bir alt üst ediyorum. Şimdi iki yöntem göstereceğim. Bir eski usul, bir battaniyeye sararak, bir de fırında. Şu şekilde önce iki kapta yapacağım. Bir daha hoş sunumlar için şöyle toprak kapta yoğurt yapacağım. Tek yemelik. Bir de böyle kapaklı şekilde daha rahat saklayabileceğim bir kap seçtim. Yine tek yemelik, özellikle çocuklarımız için. Şimdi bunların içini kepçeyle dolduracağım. Tencereye mayasını çalmıştım. Şimdi bunları kaplara koydum. Bu şekilde ağızları açık, kapatmadan fırına atacağım. Fırını ısıtmadım. Zaten havalar çok sıcak. Yalnız fırının sadece ışığını açtım. Ee, orada bir dört altı saat, altı saat daha ideal, dört biraz az gelebilir. altı saatten az olmamak kaydıyla fırında bekleteceğim. Sonra hemen dolaba alacağım. İkinci yöntemim de biraz daha eskiden anneannelerin, babaannelerin yaptığı yöntem. Şu şekilde kapağını kapatıyorum.
Hava almayacak şekilde battaniye ile sıkı şekilde sarıyorum. Bunu da altı saatten az olmamak kaydıyla bekletiyorum. on iki saate kadar bekletebilirsiniz. Sonra buzdolabına alacağım.
Bunları da şu şekilde fırına attım. İsterseniz garanti olsun diye bir yetmiş beş dereceye kadar bir beş dakika ısıtıp kapatabilirsiniz. Bu da tercih. Sadece ışığını da yakabilirsiniz. Sadece ışıkla yaparsanız biraz daha uzun bekletmeniz gerekir. Ağızları açık şekilde fırına koydum.
Evet, şimdi size yoğurtlarımı tek tek göstereceğim. Bu e, battaniyeye sararak yaptığım, fırına koymadan yaptığım yoğurt. Evet. Gördüğünüz gibi oldukça başarılı. Tadı da öyle. <laughs> Şimdi kaplarda yaptıklarımı göstereceğim. Bu ufak kapaklı küçük borcam kapta yaptığım, fırında mayalandırdığım. Gördüğünüz gibi sertlik ve kıvam olarak o da oldukça başarılı. Tadı da öyle tabii ki. Evet, bu da toprak kapta olan yoğurt tarifim. Şöyle gösteriyorum. Hem sunumu hem lezzeti gerçekten çok hoş oluyor. Umarım yoğurt tarifim size yardımcı olur. Afiyet olsun. Evet, toprak kapta olanı kaşıklamamışım. Onu da kaşıklayayım madem. İşte böyle. Hmm. Enfes.